Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Ve mâ umiru illa liya'budullaha muhlisina lehu'd-dîne hunefâe ve yuqimus salâte ve yu'tuz zekâte ve zâlike dînul kayyime. Kıymetli dostlar, bugünkü sohbetimizde ihlas ve samimiyetten bahsedeceğiz. İhlas kısaca iş, davranış ve ibadetleri gösteriş ve çıkar kaygılarından arındırıp sadece Allah için yapmak demektir. İhlas, inançta samimi olmak, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamaktır. Biraz önce okumuş olduğum ayeti kerimede Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Halbuki onlara ancak dini Allah'a has kılarak, Hakk'a yönelen kimseler olarak ona kulluk etmeleri, namazı kılmaları ve zekatı vermeleri emredilmişti. İşte bu dosdoğru dindir. Bir başka ayeti kerimede de ki, ben de ancak sizin gibi bir insanım. Ne var ki bana sizin ilahınız ancak bir tek ilahtır diye vahyolunuyor. Kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa yararlı bir iş yapsın ve Rabbine ibadette kimseyi ortak koşmasın. İbadetin özü ve ruhu niyet ve ihlastır. Tevhid inancı ve kulluk bilincidir. Niyetin samimiyeti ihlaslı amelle, kalbin temizliği de dışa yansıyan samimi tutum ve davranışlarla belli olur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuştur. Allah ancak samimiyetle sadece kendisi için ve rızası gözetilerek yapılan ameli kabul eder. Hz. İsa aleyhisselamın ifadesiyle ihlas, bir işi hiçbir insanın övgüsünü beklemeden yapmaktır. İhlasın zıttı ise riya ve gösteriştir. Riya, bir işi Allah rızası için değil, gösteriş için yapmak, yapılan bir iyiliği övünme ve çıkar amacıyla başkalarına duyurmaya çalışmaktır. Bu nedenle özellikle nafile ibadetlerin gizli yapılması çoğu zaman tavsiye edilmiştir. Ameller ancak ihlasla ve Allah'ın rızası gözetilerek yapıldığında Allah katında bir değer taşır. Din, özü itibariyle ihlas ve samimiyetten ibarettir.
Temim et-Dari radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem din samimiyettir buyurdu. Biz kime karşı samimiyet deyince Allah'a, kitabına, Resulüne, Müslümanların idarecilerine ve bütün Müslümanlara buyurdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namazlarının ardından şöyle dua ederdi. Allah'ım, ey Rabbimiz ve her şeyin Rabbi, beni ve ailemi dünya ve ahirette her an sana ihlasla bağlı kıl. Ey yücelik ve ikram sahibi. İhlas ve samimiyet sadece ibadetlerimizde değil, insanlarla olan ilişkilerimizde de son derece önemlidir. Aile ve akraba ortamında, komşuluk ve arkadaşlık ilişkilerinde, iş ve ticaret hayatında, kısaca hayatımızın her alanında insanlara karşı samimi davranmak en büyük ahlaki görevlerimizdendir. Kıymetli dostlar, kurtuluşa erenlerden olmak için Allah'ın rızasını elde etmek gerekir. Bunun yolu da ihlas ve samimiyetten geçmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Kim hiçbir ortağı olmayan, tek olan Allah'a ihlasla ibadet ederek, namazı dosdoğru kılarak, zekatı vererek dünyadan ayrılırsa, Allah kendisinden razı olduğu halde ölmüş olur buyuruyorlar. Büyük İslam alimi Cüneyd-i Bağdadi şöyle der. İhlas o kadar gizlidir ki onu melek bilmediği için sevap hanesine yazmaz. Şeytan bilmediği için onu bozamaz. Nefis bilmediği için de şımarmaz. Kişiyi ihlaslı ve samimi olmaya götüren, ihlas ve samimiyeti kazandıracak bazı yollar vardır. Bunlar kısaca şöyle özetleyebiliriz. Yapılan işlerde sadece ve sadece Allah'ın rızasını gözetme. Müslümanın Müslüman kardeşini tenkit etme hastalığından uzak durmak. Hak ve kuvvetin ihlasta, samimiyette olduğunu hiçbir zaman unutmama. Mümin kardeşinde gördüğü güzellikten dolayı sevinme, memnuniyet duyma. Ölümü çokça düşünme ve ahireti dünya hayatına tercih etmek bizleri ihlas ve samimiyete götürecek en önemli hususlardır. İnanç ve ibadet ve iyiliklerin Allah katında değer kazanması ihlas ve samimiyete bağlıdır. Her konuda dürüst, tutarlı ve samimi bir tutum içinde olan müminin ayrılmaz vasfı ihlastır. Riyakarlık ve ikiyüzlülük ise imanla bağdaşmayan hallerdendir.
Münafıkların ahiretteki hallerini anlatırken Kur'an-ı Kerim şöyle ifade ediyorlar. Şüphesiz ki münafıklar cehennem ateşinin en aşağı tabakasındadırlar. Onlara hiçbir yardımcı da bulamazsın. İbadetlerin az veyahut da çok olması değil, ihlasla yapılması önemlidir. Onun için Hazreti Ali radıyallahu anh, amelin az olup olmamasına değil, amelin az olup olmamasını değil, makbul olmasını önemseyin demiştir. Harmanda sap değil tane aranır. Çiftçi sapların çokluğuna değil, tanenin bereketine bakar. İhlas, yaratıcısına gizli açık hiçbir şeyi ortak etmeyen samimi bir imandır. İhlas, dünyevi bir karşılık beklemeden sırf Allah rızası için yapılan bir kulluktur. İhlas, Allah'a karşı olduğu gibi insanlara, canlı ve cansız bütün varlıklara karşı gösterilen samimiyettir. İhlas, nifak ve iki yüzlülükten uzak bir hayat yaşamaktır. Kısaca ihlas, Mevlana'nın dediği gibi, olduğu gibi görünmek, göründüğü gibi olmaktır. Rabbim ibadetlerimizde, insanlarla olan ilişkilerimizde ihlas ve samimiyetten ayırmasın.